Benim çocuklarımın uyuşturucuyla işi olmaz. Bir boktan tesadüfle o eve gelmişler. Var mı bir suçlama?
Yok, madde çıkmadı üzerlerinden. İlk ifadelerinde de kullanmadık diyorlar.
Ee?
Zaten evden çıkarken aldık ikisini de.
Evde ne çıktı?
Hap çıktı Melek. Neredeyse iki yüz gram. Herkesi kan testine sokmak zorundayız biliyorsun.
Ne testi be? Almamış çocuklar. Babaları da burada. Daha ne uzatıyorsunuz kardeşim?
Mesut bir saniye dur ya. Testi almak zorundalar.
Ne diyorsun sen ya?
Madde alıp almadıklarını başka türlü nasıl anlayacağız?
Ya ne maddesi Melek? Metin'le Tekin ya. İçeridekiler benim oğullarım kızım.
Ya abi biliyorum ama...
Melek, aması maması yok Melek. Saçma sapan konuşma. Sen de kardeşim ya, uzatma ya. Verin çocukları gidelim hadi. Allah Allah, yeter ya.
Melek.
Kimsenin saçmaladığı yok Mesut. Kendine gel.
Bak uzatma dedim sana Melek, uzatma tamam mı?
Asıl sen uzatma. Hüsnü abi, senin çocukların hepimizin çocuğu gibi. Ama bak, bir yanlış yaptıysa bunlar bilmeden bile almış olabilirler biliyorsun. Bir şey içmişlerdir, karıştırmışlardır. Her şey olur, sen de biliyorsun bunları abi.
Melek.
Ya ne anlatıyorsun sen ya?
Gayet iyi biliyorsun ne anlattığımı. Bu çocuklar bir hata yaptıysa burada çıksın, öğrenelim. Sonra ne lazımsa yaparız. Zaten salı verilecekler birkaç saate. Bırakalım herkes işini yapsın. Hüsnü abi kızma bana ne olur.
İçerideler mi?
Evet.
İki dakika görüşebilir miyim?
Tabii komiserim.
Mesut.
Konuşma konuşma.
Konuşmamız lazım.
İşim var.
Yapma böyle Mesut. Çocuk gibi surat mı asacaksın bana?
Ne suratı ya, saçmalama.
Konuşmuyorsun dün geceden beri.
Ne konuşayım kızım? Sen açtın mı ağzını zehir saçıyorsun. Ben de mi kırayım dökeyim istiyorsun?
Ne zehri ya, ne diyorsun sen? Hüsnü abi için diyorsan...
Onun için tabii. Adam orada üzüntüden düşüp bayılacaktı neredeyse. Yanında olmaya gitmişiz. Sen narkotikçilik yapıyorsun bize.
Sahiden böyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Hiç tanımamışsın beni.
<laughs> Yapma ya.
Ben Hüsnü abiyle konuştum, hallettim meseleyi. Kırmıştım, özür diledim. Hallettik. Ne yapayım, bir de senden mi özür dileyeyim?
Aman istemez ya. Kırmayacaksın kızım. En yakınımız bu adam bizim. En yakınımız bu adam bizim. Bizim ekipte herkes birbirinin en yakını. İşin içine çoluk çocuk girmiş. Hüsnü Çoban'ın üstüne titrememiz lazım kızım orada. O çocukları oradan almamız lazım. Ya öf, ya. Geç bu işleri ya. Ne oldu çocuklarda hiç çıkmadı değil mi?
Çıkmadı ama.
Hala konuşuyorsun ya. Melek, o insanlar sabahın köründe hastanenin koridorlarında çocuklarını beklemeyecekti. Yürekleri ağzına gelmeyecekti. Anladın mı? Biz bize sahip çıkıp sessiz sedasız çözecektik işi.
Öyle mi?
Öyle. Hadi şimdi git, işim var benim.